Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibi gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Dünyanın neresine giderseniz gidin karşınıza bir, hatta birkaç tane Fenerbahçeli çıkıyor. Bizler de bu kitlelerin içine girmek istiyoruz. Videolarımızın onların önüne düşmesini de arzu ediyoruz. Bu yüzden sizlerin yapması gerektiği şey kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Evet, Fenerbahçe'deki gelişmeleri sizlere aktaracak olduğum ve düzenli olarak her gün yapmış olduğum videolara bir yenisi daha ekliyorum. Ve göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü de teşekkür ediyorum. Böyle başlamak istiyorum. Konu başlıklarımız: Hatay'da gizli bir göz vardı. Sürpriz bir gelişme yaşanıyor. Bugüne kadar hiç konuşulmuyordu. Bir futbolcu için transfer haberi geldi ve Pendik Spor maçında bir başka kulüp bir isim için daha geliyor. Birkaç oyuncudan güzel haber geldi. B K O onunla ilgili de gelişmeler var. Fenerbahçe'lerin sevgilisi ve ayrıntıları sizlerle birlikte paylaşacak oldum. O güzel video geliyor ama şöyle bir İrfan Can Kahveci'ye dönelim istiyorum. on dört Mart'ta Konferans Ligi ikinci maçında görünüyor. Sahadaki yerini alacak. Yani kum saati tersine dönmüş durumda. Ve diğer taraftan Arda Güler'in beğenileri olay oldu. Daha sonra beğenilerini kaldırmıştı. Galatasaraylı iki futbolcunun yapmış olduğu paylaşımda hani milli takımdan kardeşleri, arkadaşları, ağabeyleri düşünerek veya bu duyguyla genç de bir futbolcu bir beğeni yapmıştı. Fakat onunla ilgili tepkiler artınca beğenilerini geri çekti ve diğer taraftan transfer ateşini de dedikodularında yukarı doğru çekmişti. Ve o hareketinden dolayı Arda Güler her ne kadar iyi niyetli yapmış olduğu beğeniler olsa da ama durum daha farklı. Yani Galatasaray'la bir alakası olmadığını söyleyebilirim. Onunla ilgili gelişmeler var. İspanyol basını duyuruyor. Real Madrid'in yıldız futbolcusu ki bugüne kadar oldukça yetersiz kaldı. Sakatlıktır, şudur budur derken yaşında genç olmasıyla birlikte hani o süreci iyi atlatamadı ve devreye İbrahimovic'in takımı Milan girdi ki iki yıllık kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Zaten böyle yapıyorlar. Buradaki anlaşmazlık şu: bir yıl iki yıl muhabbeti var. Yoksa Milan dünden razı. Arda Güler Milan'a kiralık olarak gidebilir. Böyle bir gelişme var. Hani onun pişmesi, gelişmesi açısından önemli bir detay. B K O maçı yarıda bırakmıştı. Fenerbahçelilerin sevgilisi B K O'nun herhangi bir problemi olmadığı yönde gelen bilgiler oldu. Önemli bir gelişmeydi. Zaten üç dört ay sahalardan uzak kalmıştı. Hele ki şu zaman diliminde Fenerbahçe'nin kendisine şiddetli ihtiyacı var.
Szymański'ye gelelim. İki aydır gol atamıyor. Gol orucunu bir türlü bozamadı. Hani zor golleri kolay atıyordu. Şimdi kolay pozisyonları gole çeviremiyor. Bu yüzden de e, gittikçe morali bozuldu. Oyuncunun performansı düştü. Fakat onun için hala Bayer Leverkusen devrede ve ısrarla da istiyorlar. Bayer Leverkusen de Alman Ligi'nin lideri durumunda olan bir takım olduğunu belirtelim. Ve bir başka haber İngilizler servis etti. Manchester United Van de Beek ve Christian Eriksen'i dışarı doğru iterek Szymański gibi atletik bir oyuncu kadrosuna katmak için girişimlerde bulunuyor. Ve ifade o ki Pendikspor karşılaşmasından, yani Fenerbahçe'nin bu hafta karşılaşacak olduğu Pendikspor mücadelesinde onu izlemeye gelecekler. Bir maçla yetinmeyecekler, birkaç maç daha izlemeye alacaklar. Hatayspor maçıyla ilgili bir iki bilgi vereyim. Fenerbahçe bu karşılaşmada tam takır sahada olacak olmasına ama Pendikspor'da iki eksik var. Şimdi bu konuyla ilgili şöyle bir yorum yapayım. Tehlikeli bir takım diyebilirsiniz. Neden? Çünkü kümede kalma mücadelesi veriyor. Küme düştü, düşecek. Bu yüzden tedbirli olmakta, rakibi hafife almamakta fayda var. Ve devam edelim. Birazdan sizlere Fenerbahçe'nin şampiyonluk maçını belirteceğim, açıklayacağım. Çünkü bir Beşiktaş Galatasaray derbisinde Beşiktaş'ın kazanamayacağını ifade etmiştim. Yani düşüncem bu yöndeydi ve hala bu konuda oldukça başarılı ilerlediğimi de düşünüyorum. Ve Fenerbahçe'nin şampiyonluk maçının Galatasaray karşılaşması olacağını ifade edeyim. Yani Fenerbahçe Galatasaray maçıyla birlikte şampiyonluğu kazanacak. Bu benim düşüncem. Sezonun şampiyonu Fenerbahçe olacağını hep ifade etmiştim. Evet, aslında Fenerbahçe'nin kilit isimlerinin sakatlığı ve uzun soluklu uzak kalmalarından dolayı yaşamış olduğu sıkıntıları biliyordunuz ki geri dönüşleri bir aylı önemliydi ve etkisini de göstermeye başladı. Mesela Becao yüz kırk beş gün sonra geri döndü. Fred kırk bir gün, Osayi Samuel ise biliyorsunuz Afrika kupalarında olduğundan dolayı olmamıştı ve Fenerbahçe özellikle, bakın özellikle Fred'in ikinci yarıda girmiş olduğu ve oyunun rengini değiştirdi bir maçtan bahsedebiliriz. Yani çok önemli oyuncuları geri döndü ve bundan sonra Fenerbahçe hiç tutulmayacak bir takım halinde olacağından söz edebilirim. Evet, Fenerbahçe'de rota değişti demiştim. Dilerseniz ona gelelim. Bu arada Ferdi Kadıoğlu'nun yıldızı parlamaya devam ediyor. Talipleri çoğaldı, arttıkça artıyor. Sport Wins haberi arkadaşlar İngiltere'den geldi. Ferdi'nin net şekilde izlendiğini, Hatay'da da izlendiğini ve bundan sonraki karşılaşmalarda da izleneceğini ve hatta Arsenal'in Fenerbahçe için bir teklif hazırladığını ifade ettiler. Biz de sizlere aktaralım. Gerçi sezon sonu itibariyle Ferdi'nin adresi değişecek, bunu zaten biliyoruz. Şampiyon olduktan sonra gideceğim diyen bir Ferdi vardı ki devre arası gelen tekliflerin tümüne kapalıydı.
Özellikle Borussia Dortmund'a gitmek istiyor. Bunu belirteyim arkadaşlar. Yani Almanya'ya gitmek istiyor. Oradan en ciddi talibi Borussia Dortmund ama Bayern Münih'in de buna benzer bir hazırlık yaptığı ifade ediliyor. Fenerbahçe'nin kıymetli futbolcusuna bu sefer Arsenal talip oldu ve Fenerbahçe'ye iki teklifte geleceğini ifade eden İngilizler var. Bunlardan biri otuz milyon avro, kılçıksız bir para. Olur mu? Arda Güler'den sonra olur tabii ki. Fakat bir başka seçenek de var masada ve diyorlar ki sizin bizden istediğiniz bir Keitan vardı diyor. Keitan'ı size verelim, üzerine de uygun bir rakamla beraber bu işi çözelim diye. Şimdi İngilizler diyor ki Fenerbahçe'nin Djiku veya Batshuayi ikilisinden biri giderse Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirecek. otuz iki maç altı gol beş asisti var. bin üç yüz kırk altı dakika sahada kalmış olan bir futbolcudan bahsediyoruz ama ben Fenerbahçe'nin böyle bir takası kabul edeceğini düşünmüyorum. Çünkü santrafor konusunda ısrarla istediği bir isim vardı. Tıpkı Krunic'i ne kadar açık açık ısrarla isteyip kadrosuna kattıysa ve şu anda mutlu olmasalar da benzeri bir hamle Sırbistan'ın Partizan takımının golcüsü Saldana ile ilgili olacağını ifade edebilirim. Çünkü Saldana ile ilgili arkadaşlarımız da soruyor niye böyle konuşuyoruz, net konuşuyorsunuz diye. Çünkü gol kralı ve takımını sırtlıyor, şampiyonluğa götürüyor ve ürettikçe de üretiyor. Manyak bir golcü ama Beşiktaş'ın da devreye girdiğini ifade eden Sırp basını var. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Fenerbahçe emin adımlarla doğru yolda, özellikle kadrosundaki eksiklerin de geri dönüşüyle beraber sağlam bir şekilde ilerliyor. Şampiyonluk maçı Galatasaray maçı olacak ve Galatasaray maçında şampiyonluğunu ilan edeceğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.